<laughs> Tavladım.
Ay damarımda aşık olacağım.
Vallahi tavladım. İbo abi ben de avcılarda oturuyorum, buluşalım. Ha? Hemen buluşalım kanki. Oğlum ben Konya'dayım, Konya'da. Benim videolarıma sakın bakma. Ben video bir videomda İstanbul'da oturuyorum derim. Bir videoda Bursa'dayım derim. Bir videoda Diyarbakır'dayım derim. Bir videoda Trabzon'dayım derim. Bunlara inanma. Ben kızlar nerede yaşıyorsa ben de oralıyım. Videoda bu. Niye davet ettin beni?
Oynamak için de oynamayacaksın herhalde.
Aa, ben seni hatırladım. Sen biz seninle sevgili olacağız. Sen bana Instagram verecektin, vermemiştin. Hatırladın mı beni? Yo yo numara verecektin, vermemiştin.
Evet hatırladım da Instagram'ın yoktu galiba ama.
Instagram'ım yoktu. Numara verecektin, numaranı vermedin.
E ama Instagram verebilirim demiştim en son.
Ama ben de dedim ki Instagram kullanmıyorum, numaranı ver demiştim.
Neden kullanmıyorsun onu merak ediyorum ya.
Ya
Neden yani? Bir insan neden kullanmaz?
ya Instagram'da kızlar bana çok mesaj atıyor ya. Şu benim de artık yani zoruma gitti yani. Kaldıramadım.
Sana o kadar yakışıklısın yani.
Hmm. Ya o kadar yakışıklıyız da.
Güzel.
Benim arkadaşlarım falan beni mesela erkek arkadaşlarım beni sürekli yatağa yatırıp öper beni. O kadar seviyorlar beni. Yani o kadar yakışıklı sanıyorlar, görüyorlar beni.
Aa,
Bilmiyorum ya. Ben o kadar ama kendimi yakışıklı görmüyorum ya.
maşallah, maşallah.
Ben hiçbir zaman yani öyle egolum yani şey değil.
Belli belli canım. Öperken bile insan yakışıklı olduğunu anlıyor yani.
Tabii tabii. Allah yaratmış yani. Vallahi billahi ben istemedim böyle yani.
İyi bakalım öyle olsun. Hayır tabii ki canım.
Tabii.
Allah sonuçta bizi yaratıyor. Yani haklısın ne diyeyim.
Yani yani. Yani onda da işte yakışıklı gelmişim dünyaya.
Senin yaşın kaçtı bu arada?
Benim yaşım yirmi bir. Benim mesela bir tane Selim diye arkadaşım var, Aleyna. Kendisi gerçekten bugüne kadar hani güzeli tutmayı geç.
Evet.
Geç onu, keşke keşke. Karşılıklı böyle kızla konuşmadı. Aralarında beş metre ya, bir kızla arasında beş metre bile girmedi yani, sen düşün. beş metre yakınlaşamadı bir kızla. Sen düşün. Yolda yürürken bile kızlardan kaça kaça yürüyor. O kadar utangaç.
Neden peki?
Çirkin.
Neden?
Çirkin. Sapsarı dişi var. Dişlerini fırçalamıyor. Ben olsam ben şey yapmam.
Ya <laughs> bunu neden söylüyorsun peki?
Hiç mi diş fırçalamaz? Ben doğum gününde çocuğa diş fırçası aldım. Bu nerede kullanmış biliyor musun? Diş fırçasını. Diş fırçasını şey yap, şey sanmış.
Ne?
Tuvalet fırçası. Bokları temizlemekte kullanmış. Akıl yok ki.
Ya.
Akıl yok ki.
Ne işle meşgulsün peki sen?
Ya ben galerim var benim. Ya babamın galerisi var, orada çalışıyorum. Arabalar, marabalar, satış, ediş falan filan. Geçen işte bir...
Ay şaka yapıyorsun.
Yok ciddiyim. Geçen bir i sekiz aldı babam.
Hastasıyım.
Hastası. <laughs> Tavladım.
Ay damarımdan vurdu şu an.
Vallahi tavladım. Vallahi.
Aşık olacağım. Şimdi B M W, Range Rover, Audi, Mercedes tarzı spor arabaların hastasıyım.
Bindiğim arabaya gittim. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
Acayip seviyorum.
Sağ çek sol çek bir bak.
B M W beş yüz yirmi ya da üç yüz yirmi olması lazım. O arabanın hastasıyım ya. Ölüyorum ya.
O, o var var. Bizim galeride var. Satılık.
Kurban olurum ben ona, onu satmayın.
Sat. İstiyorsan şey yapabiliriz.
Alırım.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'dayım.
Hmm, ben de İstanbul'a sık sık gider gelirim bu arada. Ya ben her yerine gidip gelirim ya. Ben öyle yani işim gereği bir oradayım bir buradayım. Hani git gel git gel falan. Alo. He baba.
Demek öyle ne güzel. Evet.
Ney baba? Allah Allah. beş yüze mi sattın? E baba onu ben sana altı yüze sat dedim. Sen niye beş yüze verdin o arabayı? Aha. Ha şöyle not alayım ben. Daha vermedim mi? Numarası? otuz dokuz. Allah'ım ya, bu babamda da harbi kafa yok ya. <laughs> Ayakta uyutuyorum seni, ayakta hiç. Araba. He var araba sana. Sana araba getireceğim he. Arabaya falan düşmedi. Kız bana düştü. Konu araba değil. Arabayı silin. Kız benim konuşma tarzıma, profil resmime, yakışıklılığıma düştü. Yani konu bu. Benim arabama falan düşmedi yani. Siz şimdi diyeceksiniz ki bu kız İbo'nun parasına düştü. Yok öyle bir şey. Yakışıklı oğlum. Yani bana düşmeyen de yani kendine kız demesin. Çalışıyor mu Aleyna?
Ben mi?
Ben. Sen çalışıyor mu?
Ben çalışıyordum. İş yerim kapandı.
Hı hı.
Bir ay oldu. İş arayışındayım.
Ha, e gel bizim galeriye.
Ay çok gelmek isterim de.
An- A- A- Ankara'da yerimiz.
Gönlüm
Sana ev mevde bir şekilde bir şey yaparız, kalacak yer.
ya var, çok gelmek istiyorum da.
Vallahi gelirsen olabilir yani.
Hayatım düzeni burada olduğu için.
Özellikle şu sıralar kadın işçi çok arıyoruz. Çünkü kadın işçiler de e, bayağı iş yapıyor e, böyle konularda. O yüzden e, babam mesela şu sıralar kadın işçi arıyor yani.
Ay, ne güzel. Ya ben arabanın hastasıyım. Her yolda gördüğüm yerde saldırıyorum.
Arabaya mı saldırıyorsun?
Yok, arabayı öpesim geliyor ama işte öpemiyorum size. Böyle eriyorum bitiyorum yani bildiğin.
Bu nasıl bir fantezi? Boş ver, gelme çalışma.
Neyse, üniversiteye belki oraya gelebilirim. Bakalım.
Ha aynen bak, üniversiteni Ankara yazarsan ben sana her şekilde yardımcı olurum yani. Sen Ankara'ya gel. Gerisi bende.
Buna inanmak istiyorum. Gerçekten olur mu?
Yo gerçek diyorum ya. Ben niye kandırayım seni? İstiyorsan galerinin fotoğraflarını atarım sana. İnsta ya Instagram kullanmıyorum da WhatsApp'tan.
Ya ben pek numara konusunda kimseye güvenemiyorum. O yüzden sakın beni yanlış anlamanı istemem ama hani seni tanıdıkça belki
Ha yo yo doğru doğru. Ya ben de numara konusunda kimseye güvenemem yani ben de.
şimdi bu devirde kimseye güven olmuyor.
Evet evet devir çok kötü.
Aynen.
Evet.
Hele
Böyle deviri kötüleyeceğiz, numarasını alacağız. Numarasını alacağım taktik. Ya devir gerçekten bayağı kötü yani. Ben de bazen insanlara falan numaramı vermeyi korkuyorum yani.
başka
Çünkü... Ha? Sesin kesildi.
ha, o, o oyun üzerine çalışıyordum.
Hmm, iyi iyi. Bir bok anlamadım ama da güzelmiş. İnternetin bayağı kötü galiba.
Yok canım, internet güzel çekiyor.
Sen hangi arabayı seviyordun Aleyna? Bir tane B M W'nin bir markasını söylemiştin bana.
B M W üç yüz yirmide beş yüz yirmi beş mi ne olmalı? yedi yüz yirmi beş de olabilir.
üç yüz yirmi iyi mi?
Ya bir tane daha vardı ama hangisi? üç yüz yirmi bir de yedi yüz yirmi beş mi ne?
üç yüz yirmi iyi.
Aha.
Ha, üç yüz yirmiler ucuz ya.
yedi yüz yirmi beş galiba.
B M W'nin yedi yüz yirmi beşi mi?
Aha evet.
Ha evet evet. Bunları biz satıyoruz da bunlar pahalı araç ama. B M W yedi yüz yirmi beş bayağı pahalı araç yani.
Evet biliyorum işte ama. <laughs> Evet biliyorum.
Biz de sekiz yüz binden başlayan fiyatlarla satıyoruz yani. Her fiyata var bizde araba. De ben o arabaları sevmiyorum. Ben i sekiz kullanıyorum. B M W i sekizim var benim. Sesin gelmiyor bu arada. Sen niye olduğun yerde dönüp duruyorsun onu da anlamadım.
Telefon biraz donuyor ya.
<laughs> Kız ben kız bence de hayal kuruyor.
Kasıyor o yüzden.
Bak şurada kız hayal kuruyor. Orada düşünüyor acaba bununla şey yapsam ulan. Bence de hayal kuruyor. <laughs> Bu kız her gece arabanın resmine bakıp yatmıyorsa şerefsizim ben. Her gece arabaların resmine bakıyor, öpüyor, yatıyor. Ha şerefsizim ben. Kız ne diyor oğlum? Kız ne diyor? Oğlum siz niye küfür, chatte niye küfür ediyorsunuz? Telefonun çok mu kötü Aleyna?
Gayet iyi de bazen kasıyor.
Telefonun markası ne?
Hafıza dolu olduğu için. yedi Pro.
yedi Pro mu? Hmm. Bende fazladan X var.
Ay deme öyle kalpten gideceğim. Bütün <laughs> hasta olduğum şeyler senden <laughs> nedense. Siz çok zenginsiniz sanırım ya.
Oo. Ya bizde ya yine zenginlik demeyelim de hani işlerden dolayı yani işimiz Allah'a şükür şu sıralar iyi gidiyor.
Hep iPhone, B M W, galeri
O yüzden yani ama fazladan iPhone X'im var yani.
aldım yani. Evet.
Yeni iPhone aldım.
Sakla sakla ben alırım.
İstiyorsan göndereyim sana.
Ay gerçekten mi? Şaka yapmıyorsun değil mi? Bak kalpten.
Yo gerçek diyorum ya, ciddiyim. Ben bir de i sekizini benim aracı kaplattım. Çok efsane bir şey oldu böyle masmavi.
Ay bayılacağım. Kalpten gideceğim. Ben çok seviyorum ya. Hastasıyım resmen.
Ara, hani hepimiz arabaların hastasıyız. Hani e, galerimize gelen e, sat, araba satın alan insanlar da.
Ama ben resmen aşk yaşıyorum biliyor musun? O arabayla böyle göz göze geldiğim an kalbim pıt pıt atıyor. Binenler çok şanslı da işte şanssız olmayanlar olarak bir de ben varım. Hiç binmedim, tatmadım, etmedim. Ya o arabayla bir resim çekilmek bile istiyorum yani.
Sen bayağı seviyorsun galiba arabaları. Ben bir gün geleyim İstanbul'a o arabayla. He?
Ay gel gel. Gitmezsin ama ben sana <laughs> söyleyeyim. Gitmene izin vermem.
Yani be, benim mi gitmeme izin vermezsin, arabanın mı gitmesine izin vermezsin?
İkinizin de <laughs> kalmanızı isterim gönüllü.
Sıçayım ya anda. i sekiz benim hayalim lan. i sekizi ben seviyorum oğlum. Keşke i sekizim olsam. i sekizim olsa keşke. i sekiz gerçekten güzel araba yani. Bu arada gerçekten hani benim hep hayalim. Ya bir i sekizim olsun isterim ya da bir Range Rover. Ben o zaman şey haftaya hafta sonu geleyim Aleyna e, İstanbul'a. Benim bir arkadaşım var demiştim ya Aleyna, dişi sapsarı olan, dur alayım bunu dur. Bunun sesini duysam bile midem bulanır yani. Bu öyle bir arkadaş. Selim.
Efendim.
<coughs> Sese bak.
<laughs> Oğlum ne beni küçük düşürüyorsun, ayıp değil mi lan?
Şerefsiz.
Çık odadan.
Ben çok merak etme.
Odadan çıkmazsan gelmem Selim. Odadan çık.
Oğlum ayıp değil mi lan şerefsiz?
Çık şu odadan, gelmem. Duymuyorum ki şu an, gelmem ki.
Lan Kaşmer gel şuraya.
Alo.
İbo.
İbo kaçtı.
He söyle.
Lan şerefsiz. B M M'in var diye ne artistlik yapıyor?
E oğlum tabii yapacağım. Senin var mı?
Ha, olmayabilir oğlum. Allah herkes de olacak diye bir şey mi var amına?
Oğlum fakirsin fakir.
Ama keşke olsa işte. Öyle olmuyor.
Aha aynen, keşke olsa, aynen keşke olsa da. Ya işte yani diyorum yani bu yani doğuştan hani ben de hani böyle yakışıklı olmak istemedim, böyle zengin olmak istemedim ki, çünkü hani şöyle bir şey var.
He çok doğru, evet evet. Evet. Hı hı.
Para insanı bozuyor. Hani bunu Selim de biliyor mesela. Ben mesela Selim'e geçen
Selim biraz sanki kıskanıyor gibi.
Yok yok Selim Selim'e ben geçen beş bin lira verdim. Gerçekten çocuk hani e, gitti o parayı karı kıza yedirdi yani. Para gerçekten insanı bozuyor. Bir insanda gerçekten hani para yeteceği kadar olmalı.
Selim gerçekten yedirdi mi karı kıza?
Fazlası zarar.
Oğlum para seni bozdu lan esas kahpe.
Lan asıl seni bozdu. Ne yaptın verdiğin beş bin lirayı?
Ya ne yapayım, yedim.
Eee kızla yedin ama.
Oo, niye yedin ya?
Oğlum.
Onu bulamayan var.
Oğlum sen bana telefon sözün vardı şerefsiz. Hani iPhone on bir alacaktın bana da. Senin gibi arkadaşı sokayım ben ya.
Al. Hafta içi alacağım oğlum işte. Daha kendime aldım işte daha geçen hafta.
Oğlum bırak, biz seni arıyoruz. Hani bu akşam takılacaktık gezecektik.
Ay ben de.
Sen P U B G'ye giriyorsun ama.
Kanki bugün ama işim vardı bak, babamla konuştum daha yine. Lan iyi insan lafın üstüne gelirmiş, dur arıyor. Alo. Ha yok konuşmadım baba. Oyunda oyunda oyundaydım baba ya. Ya baba oyun. Allah Allah.
Bak babasına falan da bağırır bak bu. Oğlum senin arabaya iki tane kız düşürdüydüm bu akşam ya. Bir geleydin keşke.
Ya tamam baba kapa, konuşacağım ya. Tamam hadi. Tamam konuş. Baba kapasını.
Babayın nasıl konuşuyor?
Ne bağırıyorsun lan adama?
Ben ama böyle konuşuyor bunu.
Oğlum, ikinci telefondan mı konuştun lan?
Dur ya şu çocuğu arayacağım.
Kimi arayacaksın ya?
Ya kanki araba altı yüz bin, babam beş yüz bine anlaşmış. Babam şimdi diyor nasıl cayacağım diyor. Hani adamla anlaştık diyor da babama satma dedim, beş yüz bin ne dedim yani, ne kadar kar edeceğiz? altı yüz binlik araba yüz bin lira indirim ne?
Oğlum
Ha bizim için hiçbir şey de kanki. Böyle yapa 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 batarız yani.
yüz bin lira için baba, babana mı bağırıyorsun amına koyayım?
La batarız kanki, batarız.
yüz bin lira için falan. Babaya mı bağırılır lan?
Batarız kanki, dur şimdi arkadaşımı arayayım. Şey iş babamın attığı numarayı arayayım ya.
Tamam.
Alo. Sen benim pederle altı yüz şey beş yüz bine bir araba anlaşmışsın. Hı hı. Ya benim peder bu konularda fazla bilgili değil de araç e, altı yüz bin. Bir anlaşma yapmışsınız ama Ay e e e e bir dur da konuşayım. Heh. Ama şöyle bir şey, araç altı yüz bin, beş yüz bin değil. altı yüz binlik araç size beş yüz bine satamayız yani. dört yüz elli bin son diyorsun. Gerizekalı mısın? Araç altı yüz bin diyorum. dört yüz elli bin son ne?
Ya numaramı vermek istiyorum da çok güvensizim bu sana ya.
Ya doğru, güvenme...
Ne yapsam bilemedim.
Yo yo güvenmeyebilirsin, bu konuda sana hak veriyorum hani, çünkü artık devir gerçekten.
Ama hiçbir sosyal medya ağı da kullanmıyorsun. Ben ne yapayım şimdi?
Ya sosyal medya kullanmama sebebimi söyledim.
Sosyal ağ hiç kullanmıyorsun. Sen hiç WhatsApp mı kullanıyorsun?
Hı hı. Ya WhatsApp'ta zaten işler mişler.
Bunun sosyal medyayı falan ben kullanıyordum.
Aynen aynen.
Değil mi bu?
Aynen doğru.
Bunun sosyal medyası vardı bir ara. Burak çok kız yazıyordu işte. Sonra bu salak Instagram'ı kapatacağım falan dedi. Ben aldım sonra işte. Bir ikisini şey yaptık sonra kapattı.
Sen istiyorsan yaz numaranı, benim birazdan çıkmam gerekebilir.
Ha.
Belki bir babamın yanına gidebilirim. Adama bağırtık ettik, gideyim de bir özür dileyeyim.
İbo İbo sana bir şey diyecektim ben.
Heh.
Burada herkesin içinde mi yazıyor? Sen bana söyle, ben sana mesaj atayım istiyorsan.
Yo yo burada söyleme, şey diyorum.
Öyle olsun.
Oyunun mesaj özelliğinden yaz diyorum. Üstüme
İşte sen bana söyle, ben sana yazayım. Onu diyorum.
yazacaksın mı? Tamam dur vereyim.